Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kanal yedi'de bayram sabahı ve bayramın ikinci günündeyiz. Şanlıurfa'da Peygamberler şehri Hazreti İbrahim'in yurdu Urfa'dayız ve Balıklı Göl'deyiz. Bayramın ikinci gününde sizlerle kurbanı konuşuyoruz. Kurbanları kestiniz. Kesemeyenler bugün de kesebilirler. Yarın da kurban ikindi vaktine kadar kesilebilir. Dolayısıyla Allah kabul eylesin kurban kesen kardeşlerimizin, kurban kesemeyenlere Rabbim kesmeyi nasip eylesin, güç ve imkan ihsan eylesin. Hazreti Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de kurbanla ilgili hem İbrahim peygamberin dün bahsettiğimiz İsmail'i kurban etmesi olayı anlatılır, hem de Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Adem peygamberin çocukları Habil'le Kabil'in kurban edilişini Resulullah'a anlatılmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Biz bugün sizlerle inşallah Hazreti Adem'in çocuklarının kurban olayını konuşacağız. İnsanlık kadar eski, insanlık kadar uzun bir ibadet. Yani ilk insandan başlayan bir ibadet kurban. Kurbana bu gözle baktığımız zaman kurbanın Allah'ın insanı yarattığından itibaren, dünyaya gönderdiğinden itibaren kurban ibadetiyle tanıştırmasına baktığımız zaman anlıyoruz ki Allah katında kulu Allah'a yaklaştıran bir ibadet. Çünkü bazı şeyler var, belki bir defa istisnai olarak olmuş ama bu ibadet bize Hazreti Adem peygamber zamanından, Adem aleyhisselam zamanından beri yapıla gelen, insanlar tarafından Allah'a adanan, Allah'a hediye olarak takdim edilen yakınlaşma vesilesi kurban. Hazreti Adem'le Havva cennetten dünyaya gönderildiklerinde, dünyaya çıkarıldıklarında dünyada uzunca bir müddet birbirleriyle buluşamadılar. Onu arz edeceğiz daha sonra. Ama Hazreti Adem aleyhisselam Havva ile buluştuktan sonra dünyada ilk defa evlat sahibi oldular. Rivayetler o ki, peygamberler tarihinde öyle bir kayıt okuduğum için arz ediyorum. Hazreti Adem aleyhisselamla Havva annemizin her karında, her doğumda iki çocukları dünyaya gelmiş. Biri erkek, biri kız. Hep böyle olmuş.
Şit aleyhisselama kadar. Şit peygamber de Adem'in çocuklarındandır ama o sadece tek olarak dünyaya gelmiş tek evlattır. Onun haricinde hep kızlı erkekli, kızlı erkek, bir kız bir oğlan doğmuş Adem'le Havva'dan. Havva annemiz her seferinde ikiz doğurmuş yani. Allah şu mübarek bayram günleri hatırına evladı olmayanlara Rabbim göz aydınlığı olacak salih, saliha evlatlar ihsan eylesin, zürriyetler nasip eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.